Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Artık yeter, geçinemiyoruz. Durmak bilmeyen zamların ve adaletsiz vergilerin yükü altında eziliyoruz. İşçiler, emekçiler ve emekliler yaşam savaşı verirken birileri servetine servet katıyor. Bizden alıp patronlara veriyorlar. Yoksulun cebinden zenginin kasasına kaynak aktarıyorlar. Halkın sofrasından çalıp sermayenin banka hesaplarını büyütüyorlar. Ülkemiz dünyada gelir dağılımının en bozuk olduğu ülkeler arasında yer alıyor. Gelirde adalet istiyoruz. Biz bu adaletsizliği hak etmiyoruz. Ekonomik kriz derinleşirken, biz düşük gelirle yaşam mücadelesi verirken yüksek vergiler ödüyoruz. İşçinin patronundan fazla vergi verdiği bir ülke haline geldik. İktidar kamu kaynaklarını bir avuç sermayeye aktarırken, vergi afları ve teşviklerle onların servetine servet katarken bizim emeğimiz, hakkımız, alın terimiz hiçe sayılıyor. Özetle biz çalışıyoruz, biz üretiyoruz, biz vergi veriyoruz ve biz açlıkla, yoksullukla karşı karşıya kalıyoruz. Bıçak kemiğe dayandı. Biz sustukça adaletsizlik büyüyor. Cebimize, ekmeğimize, haklarımıza daha fazla el uzatıyorlar. Artık tek başımıza yaşam savaşı vermenin değil, hep birlikte adalet mücadelesini büyütmenin zamanıdır. Gelirde adalet istiyoruz, vergide adalet istiyoruz, ülkede adalet istiyoruz. Asgari ücret başta olmak üzere tüm ücretlerin arttırılmasını istiyoruz. Bunun için yüksek enflasyon dönemlerinde asgari ücretin yılda dört kez arttırılmasını, sendikalaşma, toplu pazarlık ve grev hakkı önündeki tüm engellerin kaldırılmasını istiyoruz. Emeklilikte adalet, emeklilere adalet ve insanca yaşam istiyoruz. En düşük, en düşük emekli aylığının en az asgari ücret düzeyine yükseltilmesini ve tüm emekli aylıklarının aynı oranda artırılmasını talep ediyoruz. Emekli sistemindeki adaletsizliklere son verilmesini istiyoruz. bir Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla beraber vergide adalet yasasına oy birliğiyle meclisten geçmesini istiyoruz. Az kazananın az, çok kazanan çok vergi verdiği, ücretlerin tüketim ürünlerindeki vergi yükünün azaltıldığı, sermayenin ve zenginlerin vergisinin arttığı adaletli bir vergi sistemi istiyoruz.
Ülkede adalet istiyoruz.
Esnek çalışma adı altında emeklilik ve kıdem tazminatına, tazminat hakkını ortadan kaldırmaya yönelik planlardan derhal vazgeçilmesini istiyoruz.
Kullanat işçiliği adı verilen tüm güvencesiz çalıştırma biçimlerine karşı güvenceli ve kalıcı bir istihdam için mücadele ediyoruz. Ve son söz olarak kıdem tazminatına el uzatmaya kalkanları bir kez daha uyarıyoruz. Bedeli ağır olur. Evet, artık bıçak kemikte. Yaşadığımız gelir kaybının ve adaletsizliklerin sorumlularından hesap sormak için işçiden alıp patrona verenlerden, yoksulu daha yoksul, zengini daha zengin yapan bu düzenden hesap sormak için, hak ettiğimiz insanca yaşamı kazanmak için Türkiye'nin dört bir yanında meydanlarda buluşuyoruz. Hepimize düşen görev bu mücadeleyi büyütmektir. Hepimize düşen görev konumuzu, komşumuzu, sendikalı, sendikasız tüm işçileri, emekçileri, emekli, emeklileri, tüm sınıf kardeşlerimizi meydanlara taşımaktır. Tüm disk, diskli işçiler bu görevin bilincinde olacaktır.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.